özürlü veya hasta olan imama uymak. Sual. Bir özrü olan, mesela bir yerinden kan veya irin akmak, idrar veya yel kaçırmak, üstü necis olmak, harflerin bazısını peltek okumak gibi bir özrü olan kimse, özrü olmayan sağlam kimselere imam olabilir mi? Bir de oturarak namaz kılana, ayakta kılanlar uyabilir mi? Cevap. Özrü olan, özrü olmayanlara imam olamaz. Özürleri birbirine benzeyenler, birbirlerine ve bir özürlü olan, iki özürlü olana imam olabilir. Malikide ve Şafii'de özürlü olan, özürsüz olana imam olabilir. Yara üstündeki merheme, sargıya meseden ve herhangi bir sebeple Maliki ve Şafii'yi taklit eden Hanefiler, özürlü sayılmaz. Sual: İmamlık yapıyorum. Dizlerim ağrıdığı için namazları ayakta kılamıyorum, oturarak kılıyorum. Cemaate imam olmamda bir mahsur var mıdır? Bir de abdest almam mahzurludur. Teyemmüm ediyorum. Teyemmüm etmiş olan abdest alan cemaate imam olabilir mi? Cevap: Teyemmüm etmiş olan abdest almış olana oturarak kılan Ayakta kılana imam olabilir. Sual: Abdest almış olanın sargı üzerine mesheden imama uyması caiz midir? Cevap: Caizdir. Sual: Abdesti bozan bir şeyden dolayı özürlü olan bir alim cahile imam olabilir mi? Cevap: Özürlü olduğu için özürsüze imam olamaz. Özürleri birbirine benzeyenler birbirlerine ve bir özrü olan iki özrü olana imam olabilir. Malikide ve Şafii'de özürlü olan özürsüz olana imam olabilir. Sual. Namazı ayakta kılan oturarak kılana uyabilir mi? Cevap. Ayakta durarak namaz kılan kimsenin oturduğu yerde secde edebilen kimseye uyması caizdir. Ayakta namaz kılan kimse ima ile namaz kılan kimseye uyamaz. Sual. Bazen imamlık yapıyorum. Diş dolgusundan ve hastalıktan dolayı Maliki'yi taklid ediyorum. Cemaatte her mezhepten insan varken de bunlara imam olmam caiz mi? Cevap. Evet.